Bu havada hamsi yenir tavada. Buyurun. Gel kardeşim, hamsi nasıl pişirilir ve nasıl yenilir sizlere anlatayım. Rize'de hamsiyi ilk önce unluyoruz. Tavamızı koyuyoruz. Özel hamsi tavasıdır bu. Hamsi her tavada olmaz. Hamsi pişirmek bir sanattır. Üzerine Hüseyin Usta'ya özel soğan koyarım ortası. Evet, sonra bu dizdiğimiz hamsiyi ocağımıza koyuyoruz. Üzerine çok hafif bir yağ gezdiriyoruz. Canlı canlı hamsi. Şimdi bunu çeviriyoruz. Hop. Aynen yuval bir şekilde çevirdik. Karadeniz olanı, hamsicinin de Karadenizli olanı meşhurdur. Şöyle hemen ekmeğimizin arasına koyuyoruz. Böyle bol bol. Bunun yeşilliğini de koyduk mu? Ablacığım afiyet olsun.